Harika görüntüler. Lal Denizli'nin e, organizasyonun başında, başkanlığında, önderliğinde bir vizyonluyla e, çok daha kıymetli bir festivale dönüşeceğine inanıyoruz yürekten hepimiz. Ama başından beri e, desteğini esirgemeyen, gene çok kıymetli sanatçımız, e, gastronomiye çok kıymetli hizmetleri olan Ayhan Sicimoğlu'nu bir sahneye davet etmek istiyorum başkanımızdan önce.
Ufacık bir fikirden doğdu. Böyle e, burada bir orada bir konferans yaparken on üç sene evvel şeyde e, Alaçatı'da e, ne, ne hakkında konuşacağım dedim. Dediler ki kültür hakkında. Siz ne, ne kültürü? Siz seçin. Hay Allah, ne seçeyim ne seçeyim. on beş gün evvel de tesadüfen Girit'e gitmiştim. Efendim Gözde Hanım da sağ olsunlar. Onlar bir ekip müthiş. Efendim e, ekipten başladık, onları sıvadık. E, çok güzel. Yani ben gene yemek yarışmasını
Şimdi Ot Festivali benim de tabii ki Çeşmeli olarak e, Çeşme'de yaşamadığım dönemde mutlaka gittiğim, Çeşme'de yaşamaya başladıktan sonra da sürekli parçası olduğum bir festival. Şimdi seçildikten hemen on beş on sekiz gün sonra yapılacağı için böyle bir kaos. Acaba ne yapsak? Hani ara verebilir miyiz, veremeyiz? Belediyeyi arıyoruz, bir hazırlık var mı? Yok. Bir buçuk ay kaldı, ne yapacağız, ne edeceğiz derken dedik ki kesin yapıyoruz. Son yıllarda dönüşen Alaçatı Ot Festivali biraz konteksten uzaklaşmış gibiydi. Yani daha çok bir e, kermes gibiydi hani bir festivalden çok. E, son zamanlarda böyle Ot Festivali'ne gittiğimizde standlara bakıyoruz, ot yok. E, ya da çok daha sınırlı. E, işte yeme içme konusu biraz daha geri planda kalıyordu. Öncülüğünde ve işte yemek yarışmaları, tabii ki konser, yani bir festivali e, konsersiz düşünemeyiz. Ayın Ee, ilk başta Ayhan Bey'in bir Latin gecesi olacak, Latin All Stars olacak. En büyük hedefimiz bu sene tam olarak hayata geçiremeyecek de olsak, çünkü bir buçuk ay kala bütün hazırlıkları başladık ve e, aslında daha başkan bile değildim böyle bir sorumluluğu aldığımda. Sadece dedim ki seçildikten sonra Ot Festivali'ni hayata geçirmemem söz konusu olamaz. Bu nedenle hızlıca e, bir komiteyi kuralım. Festivalle ilgili komiteyi kurduğumuzda daha henüz e, başkanlık sıfatım yoktu. E, aslında bir riskti. E, fakat belediyemizde böyle bir hazırlık olmadığını öğrendiğim an itibariyle Ot Festivali'ni bunca yıldır yapmış olan, hayata geçirmiş olan değerli insanlarla bir araya gelip ne yapabileceğimizi, kırk beş gün içerisinde nasıl bir şey planlayabileceğimizin toplantısını yaptık ve sonrasında da biraz geçmişten e, Alaçatı Ot Festivali'nin ilk çıktığı zamanki ruhunun hayata geçirileceği, gösterileceği, e, biraz da böyle bizden yeniliklerin katılacağı böyle güzel bir karma planladık ve çok şükür e, tam da istediğim gibi bir şey çıktı. En azından bu dar zamanda hayata geçebilecek en iyi versiyon çıktı. Ee, önümüzdeki sene için daha farklı planlarımız var. Öncelikle benim için bir festival alanının, özellikle buna bir Alaçatı Ot Festivali diyorsak, Alaçatı'nın bir bütün olarak kullanıldığı versiyon benim için önemli. Ee, bunu bu sene kısmi olarak, önümüzdeki senede tamı tamına hayata geçireceğiz. Güzel e, konserlerimiz olacak, yeme içme alanlarımız olacak, e, gastronomiyle özdeşleşmiş ve gerçekten bölgeye ait otların ön planda olduğu, aynı zamanda da bu senenin otu Şevketi Bostan, Şevketi Bostanlı lezzetlerin ünlü şefler tarafından e, hazırlanacağı, yarışma yapılacağı bir e, festival olacak. Kesinlikle e, gastronomi konusunda büyümeyi hedefliyoruz. Neden? Biliyorsunuz yanı başımızda Urla'da üç restoranımız Michelin yıldızı aldı. E, çok kıymetli şeflerin hayata geçirdiği e, restoranlar, gastronomi üzerine gerçekten özel lezzetlerin yenilebildiği bir yer. Ve biz e, Çeşme'de aynı başarıyı elde edecek gerçekten girişimlerde bulunmak veya girişimi olan insanları desteklemeyi arzu ediyoruz. Gastronomi, turizmin en önemli rotalarından biri. Bizim önümüzdeki dönemde en büyük planımız aynı zamanda agroturizm dediğimiz tarım ve gastronomini, tarım turizmini gastronomiyle birleştireceğimiz bir anlayışla Çeşme'yi yönetmeyi arzu ediyoruz. Çünkü tarım olarak bölgemiz gerçekten çok elverişli. Çeşme'nin toprakları çok verimli. Bu nedenle bunu maksimum düzeyde kullanıp özellikle sakız, enginar, kavun gibi, beyaz soğan gibi, anason gibi, üzüm gibi tarım alanlarını daha da kalkındırmak için Çok büyük yatırımlar düşünüyoruz. Aynı zamanda sakız, susam gibi e, turi, e, tarım alanları susuz tarımı destekleyen alanlar. O nedenle zaten sürdürülebilirlik açısından da önemli. Bugün Sakız Adası, hemen komşu Sakız Adası, dünyaya tahsis edilen sakızların yüzde seksenini veren yer. Bir ada olarak bunu başarabiliyorlarsa biz de dünyada sakız konusunda gerçekten önemli adım atarak, önemli adımlar atarak sakızı temsil edecek bir yer haline dönüşürüz diye düşünüyorum. Yerli üreticilerimiz bizim için çok çok önemli. Bazı dönemlerde yeterince ilgi duy- görmediklerine dair şikayetleri var. Bizim birincil önceliğimiz her zaman Çeşme bölgesindeki yerli üreticilerin her şeye rağmen tarımı ayakta tutmaya çalışan çiftçilerimize teşvik paketleriyle su alanında, gübre alanında destek sağlayıp tarımı bölgemizde kalkındırarak onların festivalde görünürlülüklerini arttırmak. Çeşme'de de altyapı gerçekten öncelikli konulardan biri. Çeşme'de altyapı eksikliği, özellikle kanalizasyon ve atık sularla ilgili ciddi bir eksik var. Ama bu noktada Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cemil Tugay'la çok uyumlu bir bakış açımız var. O nedenle altyapıya dair çalışmalarımız çok çok elverişli olacak bu sene. Aynı zamanda doğalgaz eksiğimiz var. Bu da halkın en çok beklediği alanlardan biri. Doğalgaz belli bir aşamaya getirildi mevcut Çeşme Belediye'miz tarafından. Bizim en büyük hedefimiz bunu finalize etmek. Barınma sorunu var. Barınma sorununa dair belli adımlar atacağız. Çevre temizliği tabii ki, plajlarımızın düzenli olması, temiz olması ve gelen misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamak. Yollarımızın yeni, yine düzgün bir şekilde hem gelen misafirlerimize hem yaşayan insanlarımıza en iyi haliyle sunabilmek en büyük önceliğimiz olacak bu dönemde. Hayvanlarla ilgili, özellikle sokak hayvanlarıyla ilgili en büyük problem biliyorsunuz kısırlaştırmanın düzenli olarak yapılmıyor olması. Bizim bu dönem için özellikle kısırlaştırmayı arttıracak adımlarımız olacak. Aynı zamanda da hayvan yaşam alanı projemiz var. Mevcut Çeşme Belediyesi'nin barınak adıyla geçen yerin biz bir yaşam alanına dönüştürüp orada misafir edilen sokak hayvanlarını en iyi şekilde misafir edilip tedavilerin alındığı, beslenmelerinin olduğu bir alan düşünüyoruz. Aynı zamanda tabii ki sokak düşmanlarına biz de son, hayvan düşmanlarına biz de son derece karşıyız. Bugün bu dünyada yaşayan tek canlılar insanlar olmadığı gibi yaşayan tüm canlılara aynı saygıyı göstermek en önemli önceliğimiz olacak. Bu nedenle hayvanları da Çeşme'de güzel bir zaman bekliyor.